Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yine bir videoda beraberiz. Aralıklarla video atıyorum arkadaşlar, sürekli atmıyorum. Ee, bunun sebebi de malum ben de çalıştığım için fazla bir zamanım olmuyor. Fırsat buldukça arkadaşlar tekrardan e, video atmaya çalışıyorum. Sizlerin sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bir e, söyleyeyim. Şimdi bana Instagram üstünden Kupondaş doksan dokuz üstünden e, sorular geliyor. E, bunlara elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. E, burada anlattıklarımın e, oyun kuralları olarak birebir doğrudur arkadaşlar. Eksik olabilir e, ama e, yüzde yüz doğrudur. Ama yöntemler hakkında bunlar tamamıyla, işte örnek veriyorum, iki buçuk üst oyna, iki buçuk alt oyna, karşılıklı gol, birden iki, ikiden bir gibi tavsiyeler verdiğim zaman bu sadece benim görüşümdür. Bazıları şu fikre kaplıyor. Hani madem faydalı işte neden sen işte bakiyen iki yüz lira, üç yüz lira, işte bin lira gibi gereksiz arkadaşlar ee, sorular soruyor. Zaten ben e, iddiadan böyle milyarlar kazanmış bir insan değilim. iki üç maçtan kaçırdığım olmuştur, kazandığım olmuştur. beş bin lira, altı bin lira, on bin lira kazandığım zamanlar oldu. Ama her zaman dediğim gibi iddia bir şans işidir. Ve ben kimseye tavsiye etmem arkadaşlar. Hani bence hiç bulaşmayın. Çünkü e, iddiayı zevk için oynayan insana bir şey demem. Örnek veriyorum, bir kupon yaparsın. Hani hassas olmazsın. Ama para kazanmak için elinizdeki son parayı oraya yatırdığınız zaman, hani işte bin lirayı beş bin lira yapayım diye yatırdığınız zaman ve onu kaybettiğiniz zaman gerçekten psikolojik olarak da ekonomik olarak da sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bakın bunu önceden söyleyeyim ama e, işte haftada e, işte dört beş kupon yapıp şans kuponu yapan insanlar veya ne bileyim düzenli olarak e, oynayan insanlar, zevk için veya e, istediği için oynayan insanlarda bir şey diyemiyorum. Sadece bilmeyenler için ve bazı konularda açıklıklar getirmeye çalışıyorum ama dediğim gibi yine Instagram'dan da bana sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında şöyle bir gelişme oldu. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar önceden en az şöyle iki tane bir e, maç seçelim. Daha öncesinde en az kupon tutarı arkadaşlar üç T L'ydi. Bunu on T L yaptılar. Zam geldi ve şu anda yirmi T L. E, buna bağlı olarak da arkadaşlar önceden, yani özellikle benim en son videomda hatırlayanlar olacaktır. Biz yirmi tane iki buçuk üst veya karşılıklı gol seçtiğimiz zaman on liraya ortalama bir milyon, bir milyon iki yüz civarı bir para kazanıyorduk. Tabi bu oranlar dediğim bir seksen, bir yetmiş ve bir elli altı olmayacak şekilde bu or-, or-, ortada olacak kısımda. Ee, şu anda düşmüş. Hem yatırdığımız para artıyor, iki katına çıkıyor. Normalde bizim o oranlara işte on liraya bir milyon alıyorken yirmi liraya bizim iki milyon almamız gerekiyor. Ama şu anda sekiz yüz lira, yedi yüz lira falan düşmüş. Burada nesine nokta com'u bilmiyorum. Diğer siteleri fazla kullanmadığım için illegal olanları. Ee, büyük ihtimal aynı fiyat oranları orada da vardır ama gitgide iddia işi biraz daha hani zevkten bilmiyorum yani çıkmış gibi. Daha çok kar elde etmek istiyorlar, sanki etmiyorlarmış gibi. Neyse, ona da yapacak bir şey yok. Yani artık en e, ucuz kupon bedeli yirmi T L olacak. Bunu da bildirmiş olalım. E, onun dışında arkadaşlar e, karşılıklı goller veya işte e, altlar üstlerle ilgili benim kanalımda eski videolarımda e, birçok çektiğim videolar var. Oradan da takip edebilirsiniz. E, sorularınızın cevabını bulabilirsiniz. Öyle söyleyelim. E, bu video kısa bir video olacak arkadaşlar. E, demek istediklerim bunlardı. Bir de arkadaşlar hiçbir zaman unutmayın. E, burada iddia oynayayım. İşte örnek veriyorum. İddia şöyle bir şeydir. Şimdi örnek veriyorum. Buradan karşılıklı gol veya işte ne bileyim ee, şöyle ilk yarı iki buçuk, şey bir buçuk üst dersiniz mesela. Şurada oran var bir seksen. Şimdi buna yatırırsınız, örnek veriyorum iki yüz T L. Alırsınız üç yüz altmış T L gelir bu kupon. E, kar ettim dersiniz. Sonra tekrar kaptırırsınız. Peş peşe oynarsınız. İki maç kaybedersiniz. Bütün paranız gider. Yani iddiayı çok mantıklı oynamak gerekiyor. Yani bunu her zaman söylüyorum. İsteyen yanlış anlar. İsteyen e, izlemez. E, beğenmez fikirlerimi. O ayrı bir şey. Kimseye bir şey diyemem. Saygı çerçevesi içerisinde her şey makul bir şekilde kabul edebilirim. Dediğim gibi izleyen izler, izlemeyense başka kanallardan izler. Ama dediğim gibi ben bütün bilgileri elimden geldiği kadar doğru ve e, net bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Belki videolar uzun olabilir. E, bazıları çok uzun oluyor diyor. Bazıları e, anlamadım diyor. Yani yarım saat, on beş dakikayı, işte on dakikalık videolarda bile insanlar anlamayabiliyor. Ona da dediğim gibi elimden geldiği kadar sorulara ve e, konulara ilgili videolar çekmeye çalışıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bu videonun peşine bir tane de yeni gelen e, şans oyunları ilgili bir video atacağım. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. E, bana destek olmak için kanala bir beğeni, bir yorum ve takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.